Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Vintage Collection Return of the Jedi Boba Fett'i açıyoruz. Aslında bu videonun adı The Vintage Collection ama zaten bu figürü de oraya sıkıştırıyorum. Burada figürlerimiz var. Reklam olarak. Bakalım neler var. Sayalım. Princess Leia, Bespin Escape, Zutton ne yazıyor? Ha, evet, Zutton, Boba Fett, Queen Amidala, Greef Karga, Battle Droid, The Child, Anakin Skywalker. Zaten Anakin Skywalker'ı incelemiştik. Şimdi öyle bir açma taktiği yapacağım ki. Valla ağzınız açık kalacak. Yurt dışından gördüm. Şöyle kenardan biraz açıklık veriyorum. Sonra parmağımla devam edeceğim. Bir dakika. Bir dakika, bıçakla şöyle bıçağın tersiyle açacağım. Bir dakika. Böyle açıyorum. Siz biraz göremiyorsunuz ama. Parmakla çok kaldırırım diye bıçakla açıyorum. Kenardan aşırı küçük çıkıntılar veriyorum. Yani sonuçta bu figürü yurt dışından getirmeye kalksanız dünyanın parasını istiyorlar. Şöyle biraz aşağıya alayım size. Değerli yani, ne diyebilirim. O yüzden oysa normal açarım. Biliyorsunuz siz benim açma taktiğimi. Tamam. Abo. Şunları çıkaralım buradan. Şimdi yavaşça kesiyoruz. Orayı biraz ben göreceğim. Açıldı. Figürü alıyoruz. Geri kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi. Bak. Böyle oldu.
Nasıl? Yanımda kuzenim var da. Neyse açtık. Şimdi Boba Fett burada. Vallahi bugüne yani hiç olacağını düşünmüyordum. Lan silah gitti. Arkadaşlar bir dakika, ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Ellerimi tertemiz yaptım çünkü Boba Fett'e dokunuyoruz da o yüzden. İlk bir silahını alalım bakalım. Görüyorsunuz silahı böyle. Durun bir dakika arkadaşlar. Işığı buranın çok iyi bu arada. Onu söylemiyorum. Bakın böyle bir silah. Çok iyi ya. Güzel. Hadi gel baba. Baba. Babacım. Seni arıyordum babacım. Dur bir dakika. Jetpack'ini görüyorsun. Ay. Bak bundan nefret ediyorum. Çıktı. Şurayı düzeltelim. Wow. Gerçekten yani öyle bir şey yok. Pelerini. Böyle. Kafası. Face Club var. Altında face şeyi. Yüzü var yani altında ama çıkaramıyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Bakalım koluna. Biliyorsunuz artık Hunter'da da yapmışlardı Black Series. Şöyle bir şey yaptılar. Güzel ya. Böyle bel eklemi. Bu arada Sait Dursun'dan aldım. Kaan abinin videosundan tanıyor olabilirsiniz bakalım. Şöyle. Gerçekten teşekkür ederim. Temiz bir Boba Fett yani. Burasında boruları var. Boru var yani. Ne diyebilirim ki oraya. Arkasında bir yer var. Jetpack'i böyle renkli renkli böyle. Şuraya takalım jetpack'ini. Uçları oynamıyor TVC olduğu için. Bunun zaten olayı şu arkadaşlar. Ayakları. Şimdi oraya geliyoruz. Bakalım. Durun. Sizi şöyle alayım. Bir dakika kaymayın. Heh. Aha. Vallahi oluyormuş. Bakın. Asıl olay bu zaten. Bakalım en arkaya nasıl. Uuu. Çok iyi. Tamam. Diz eklemi. Bayağı iyi geldi ya. Eli çok iyi dönüyormuş. Eline silahını verelim. Şöyle.
Çok iyi duruyor. Bir dakika pozluyorum. <laughs> Şöyle yapmak her zaman istemiştim, bir dakika. Şöyle. Nasıl tutuyordu bu bunu böyle? Şöyle yukarısından yukarısından tutuyordu. Öyle. Güzel bayağı. Asıl olayı bacakları. Bakalım açalım. Bakalım nasıl duruyor. Vay canına. <laughs> Aynı. Kaan oğlum yapma öyle. Oğlum yapma öyle kalacaksın şeklinde duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel ama. Şöyle yapalım. Vallahi bunu alan kişiler <laughs> hayatta böyle yapmamıştı. Bakalım. Bir de şöyle. Boba Fett gerçekten güzel duruyor. Eklemleri iyi en azından. Bazıları kötü oluyor çünkü. Şöyle. Öldüğünü sandığımız filmdeki her zaten. Şöyle jetpack'i geri takalım. Şöyle araya sıkışsın pelerini istiyorum. Zorla çıkıyor. Bakın siz de. Şöyle. Bir dakika. Pozlayacağım. Ya bir dakika. Pozlayamadım gitti ya. Elinde bir silah var ya. Ona... Vallahi Sin Solo olduk. Sin Solo 8. Baksanıza. Çok iyi, bir dakika şöyle alayım. Gerçekten detaylarına şimdi hemen bakalım. Biraz böyle uğraştırdım sizi, yormayayım. Gözlerinizi yorduk biraz. Dur ya, ayağını düzeltemedim. Evet, şimdi detaylarına gelecek olursak. Ayağındaki detaylara bakalım. Burada cepleri var. Dizliği.
Düzeltelim ayağını. Kemerini görüyorsunuz. Elindeki roket var burada, bilmiyorsanız, bilmeyenler için. Şurada bir ip var. Netlesin. Şurada şey var. Ayrıca bu figürün iki tane varyantı var. Birinde tam odakladığı nokta beyaz işaretin öteki paralel yerinde iki tane çizgi oluyor. Filmde öyle normalde. Bunda yok. Yani öyle bir şey fark etmiyor aslında. Durun bir dakika. Hiçbir şey fark etmiyor aslında. Böyle size de göstereyim. Bir dakika, tripod <laughs> olmadığı için kavanozlarla durdum. Gerçekten ışığı çok güzel alıyor burada. Bayağı güzel. Çok hoşuma gitti yani. Hoşuma. Şimdi tripodumuzu geri yapalım. Bir dakika. Kavanozlarla. Arkadaşlar bu şartlarda <laughs> size video çıkarıyorum. Şimdi jetpack'i olay biraz. Çok güzel bir jetpack. Jango Fett. Jetpack'i aynısı. Bakın. Sarı, mavi, beyaz, kırmızı. Çok güzel. Şurasında çıkıntısı. Burada da roketi var. Bu sefer unutmayacağım. Evet. Pelerini. Dikişleri muazzam. Ay, affedersiniz. Çok özür dilerim. Pelerinde delikler var. Boynunu görüyorsunuz. Tık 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 tık. Jetpack'le ayrı bir güzel ama yani ne diyeyim. Bakın. Başka bir detay olarak şurada bu canlının adını unuttum. Burada logosu var. Affedersiniz, parmak girdi. Böyle. Çok hoş yani figür. Artık en sevdiğim figürü videosuna bana eklemek lazımdı yani. Çünkü orada net birinci olurdu. Evet. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir figür açtığınız için mutluyum. Sait Dursun'dan gelen kargoyla bunu açtık. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Bunu kutusuna geri koyacağım zaten. Aynı şekilde.
Bayağı güzel ya. Yani artık bunun baskı bonatisini izledim. Sin Solo'sunu izlemedim mi? Her şey, bütün videolarını izledim. Şimdi siz de benim videomu izleyeceksiniz. Çok hoş ya. Böyle Türkiye, <laughs> böyle Türkiye gururu figür konusunda olduk. Baya güzel. Yani ne diyebilirim ki? Hani kaskındaki detaylar olsun. Yani bunun hakkı, yani bir saat anlatılır bu figür. Yani bir Türk içerik olmasını çok istiyordum bu figür için. Böyle bir içerik yaptık. Kutu düştü. Şimdi biraz da Vintage Collection'dan bahsetmek istiyorum. Vintage Collection nedir? İlk çıkan Star Wars figürlerinin koleksiyonu. Yani eski koleksiyon demek zaten Türkçe çevirimi. Eski koleksiyondan çıkmış figürler burada var. Bunlar aslında eskiden olan figürleri bir daha çıkarıyorlar çoğunlukla. Yeni olanlar da var. Yeni olan mesela Mandalorianlar yeni mesela. Onlar ilk çıkmadı. Yani imkanı yok yani. 2019'da çıkan bir dizinin nasıl 1977'de figür çıksın, imkanı yok. Yani gerçekten bilekliğimle de uyumlu oldu. Dur göstereyim. Çok güzel oldu. Yani böyle bir figür yani inanılmaz. Ben normalde Vintage Collection almayacaktım. Şansa geldi. Sahip Dursun sağ olsun. Bugün elime geçti. Ona da çok teşekkür ederim. Büyük ihtimal izlemez ama. Bakın. Dım dım. Gerçekten çok güzel yani. Şimdi bunun fotoğraflarını da çekerim. Yani Vintage Collection'da böyle. Buralarında yazıları var, sayıları. Numara sayıları olsun. Kafasındaki deforme çok güzel işlenmiş. Yani muazzam. Bu figüre vereceğim 10 10. Evet arkadaşlar, bir figüre 10 10 veriyorum. Yani Revan'a falan hiç gerek kalmadı. Eski videolarımı izleyenler bilir konuşmalarımı. Diyorum Revan <laughs> hediye ederseniz olur yani. 10 puan veririz diyorum ama hiç gerek kalmadı. Gerçekten 10 10'luk bir figür. Zaten karakter olarak çoğu kişinin sevdiği bir karakter. Zaten kaç dakika gözüküyor ki yani bu mesela Return of the Jedi figürü. Mesela kaç dakika gözüküyor ki mesela o figür. Zaten ben kutusuna geri koyacağım. Yapıştırıp yani kenarına. Güzel yani. Bakmak istemiştim. Buydu arkadaşlar. Düştü. Evet, Kaan abiye de buradan selam olsun. Ne diyebilirim? Bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.